Başladı.
Ha, şimdi oturduğunuzda ilk yapmanız gereken üç şey. Önce koltuk ayarı, sağ sol ayna, dikiz aynası ve emniyet kemeri.
Hı hı.
Bunları yaptıktan sonra kendinizi hazır hissettiniz mi çıkıyorsunuz. Şimdi çalıştır kızım. Bakın başlama noktamız burası. Şimdi sol sinyalini veriyorsun. Vitesi bire takıyorsun. El frenini indirip sol aynayı kontrol, solunuzu kontrol ediyorsunuz.
Hı.
Müsaitse kontrolsüz kesinlikle çıkış yapmıyorsunuz arkadaşlar.
Araba yaklaşıyor. Şimdi.
Tamam, yavaş yavaş ilerle kızım. Bak önüm boş. Hiç gaz vermeden. Çünkü önünüzde araçlar olacak. Devam et. O durdu bak. Sen soldan devam et. Sağdaki araçlara yaklaşmıyorsunuz.
Hı hı.
Soldan devam et. Çünkü sağ tarafta şu sarı çizgilerde peron numaralarında araçlar olabilir. Olacak da.
Sağ.
Önünüzde araç da olabilir.
Döneyim mi sağ?
Sağa döneceksin. Bakın kavşağa yaklaşıyorsunuz. Kavşaklara yaklaştığınızda önce bir hızınızı azaltıyorsunuz. Sağınıza solunuza bakıyorsunuz. Karşıya bakıyorsunuz. Gelen yoksa, araç gelmiyorsa sağdan da dönüşünü yap kızım. Sağ şeritten devam et. Sağ şeritten. Gaz ver. Ver kızım gaz. Şimdi iki. Zaten motorun sesini duydunuz mu vitesi değiştireceksiniz. Vitesin mantığı bu. Önünüz boşsa, yol müsaitse trafiğin ve yolun durumuna göre vites değişiyor. Bunun mantığını çözmeniz lazım. Şimdi düz devam et kızım. Sağ taraf boş bak. Sağ şerit boş. Devam et. Şimdi sol şerite gir. Bak aynaya. Sinyali kapatman lazım. Yoksa sola döneceğini düşünürler. Devam et kızım. Önünüz boşsa biraz basabilirsiniz gaza. Işıklardan sola dönüyorsun. Şeridi ihlali yapma. Bak çok kaldırıma yaklaşma.
Devam et. Çok güzel. Devam et kızım. Sağa yanaş biraz. Sağ. Yavaşla. Dur şimdi. Kesinlikle sarıda kırmızıda geçmiyorsunuz. Saniyelerde gözünüz olacak. Önünüzde araç varsa onun önce kalkmasını bekliyorsunuz. Ha bize yeşil yandı biz kalkalım. Yok, sınavda belki üç beş tane belki de on tane araç olacak önünüzde. Sola dönüp orta şeritten devam et. Aslında sağ şerit de biz orta şerit diyoruz artık ona. Devam et kızım. Yeşil yandı. Diğerlerine hep kırmızı. Yol bizim. Dediğim gibi önünüz boşsa basın. Şehir içinde hız limitimiz on beş ile elli arasıdır bakın. ellinin üzerine çıkmayacaksınız. Yayalar ve hayvanlar trafikte her zaman öncelikli. Yaya, hayvan gördünüz mü gazı kesin. Bakın zaten burada uyarmış dur diyor yazıyor. Bir de kırmızı ışık fasılalı yanıyor. Diyor ki dur diyor, tehlike var diyor. Bak diyor. Burada durun bence. Riske atmayın kendinizi. Çünkü bakın ne kadar hızlı geliyor araçlar. Önünüzde araç varsa onun arkasında duracaksınız. Yoksa da köşeye kadar git kızım. Devam et kızım. Yavaşla, yavaşla. Al biri hemen. Devam et bak. Yavaşlatıp bu şekilde. Sağdan dar kızım. Bakın burada elli beş yapabilirsiniz. İlla elli beş yapacağım diye de basmayın. Ha, önünüzde araç yoksa biraz hızlı. Devam et. Vitesi yükselteceksin yalnız. Bak yol boş. Müsait de.
Hayır, daha değil. Şimdi önce sağ sinyalini ver.
Şuraya geçtikten sonra
Daha devam et, devam et. Devam et kızım. Önün boş bak da orada ikiye alman anlamsız. Şimdi alabilirsin. Nerenin sinyalini verdiyseniz onun aynasıyla. Kesinlikle aynalara bakmadan dönüş yapmayın. Çok tehlikeli. Devam et kızım. Ver gaz. Gaz ver kızım. Sol aynaya bak. Devam et. E, orta, sağ şeritten. Devam et, devam et. Şimdi sol sinyalini veriyorsun.
sola geçeyim mi?
Evet. Işıktan sola dönüp düz devam edeceksin. Devam et kızım. Hemen kap bak ön sırayı. Önünüze araç geçirmeyin.
Hocam iniyorum ben.
Tamam, görüşürüz kızım.
Hadi görüşürüz. Sağ ol.
Yarın aynı saatte. Ver gaz. Gaz ver bak, gaz. Gaza biraz yüklenin, bağırsın araç kalkışlarda. Gaz vermekten korkmayın. Sağdan. Şerit ihlali yapmıyoruz. Buradan sağ, hızını azalt. Dönüşlerde biraz hızınızı azaltın. Yavaşla. Sağ şeritten devam et. Devam et. Yavaşla. Bir gitsin o. Eğer sağ tarafta ilk yirmi beş metre yeri boşsa, ki her zaman burada yapıyoruz. Sağ sinyalini ver. Bak aynaya kızım.
Şu anda vereyim mi?
Sağ sinyali ver. Evet. Gir şerite. Bas debriyaja gitsin. Düzgün şekilde durdur aracı. Git daha ileriye git git. Biraz daha git kızım. Biraz sağa yanaştır. Çok az. Düzelt direksiyonunu. Şimdi dur. Ya- yaklaşma artık kızım. Çok yaklaştın. Hadi bakalım şu mesafeyi hiç bozmadan gelmen gerekiyor. Burada kaldırıma dokundurursanız, sarı çizginin dışına çıkarsanız Yapabileceğimiz bir şey yok. İndiriyorlar çünkü. Ya şu mesafeyi koruyarak geleceksin. Hızını fazla arttırma. Gel yavaş yavaş. Biraz daha hızlandır. Gel kızım. Gel kızım. Biraz daha kaldır. Debriyajdan.
Çok açılıyorum.
Gel sen gel. Bas debriyajı. Gel. Biraz sağa kaldırma. Tut öyle. Direksiyon sana baksın. Gel kızım. Gel. Gel kızım. Hızını arttırmadığın sürece sorun yok Melike. Gel. Gel. Kontrol sende çünkü. Gel. Gel. Bak oldu, gördün mü? Gel.
Hı hı.
Kaldırıma uzaklaştın mı biraz kaldırıma yaklaştıracağım.
Sağıyla.
Evet. Mantık bu. Gel. Kaldırıma kesinlikle sıfır yapmıyorsunuz. Gel. Çok güzel, gel kızım. Gördün mü, hızın da böyle oldu mu bak kontrol sende oluyor artık. Tamam dur kızım. Çıkabilirsin, güzel. Hadi bakalım. Bunun mantığını çözdün gibi sanki.
Evet.
Arkadan araç geliyorsa düz devam et. Önünde araç yok bak. Ver gazı. Seri olun artık. Gaz ver, yürü. Yürü yürü. Hemen ikiye. Üç alacaksın. Bağırıyor bak araç. Bak o araç çıkabilir. Gazı kes. Kavşakta ara- araç çıkıyorsa sen gazı keseceksin. Devam et.
Sağa döneceğim herhalde.
Devam et, daha sinyal verme.
Büfeyi geçtikten sonra.
Devam et. Aynen öyle. Şimdi verebilirsin. Burada emniyet şeridine girmiyorsunuz. Sağda duracaksın.
Çok güzel. Gaza yükleneceksin, tamam mı kızım?
Hı hı.
Debriyajı bırakmayacaksın düze çıkıncaya kadar.
Debriyajı kaldırmadan. Hı hı.
Rampalarda bunu yapıyoruz. Çok güzel, bırakma. Devam et. Devam et kızım. Çok güzel. Devam et. Önünüz boşsa üçleyebilirsiniz. Dediğim gibi vitesin mantığı bu.
Şimdi iki.
Ama gazı kes madem, çok bağırtma. İki ile dur. Sonra bir alırsın. Yeşile e, yetişmek için gaz vermeyin. Kendinizi garantiye alın. Devam et. Git git, düz git. Yavaşla. Yavaşla kızım, yavaşla. Bak nereden döndü gördünüz mü?
Evet.
İşte trafik böyle bir şey. Her an her yerden birileri çıkabilir önünüze. Aynaya bakmanız lazım, temkinli davranmanız gerekiyor. Dediğim gibi burada iki üç saniye yeşil yanıyorsa sakın geçmeyin. Geçtiyseniz de şu ışığa, ikinci ışık bakın. Orada kırmızı yanacak. Sağdakiler çıkacak. Kavşaklarda tek ışığa tabi kalınmaz. Bak kaç tane ışık var. Hepsi farklı farklı yanıyor. Bak şimdi gördünüz değil mi?
Evet evet.
Heh.
Yeşil yandı.
Bak burada hala kırmızı. Demek ki hem buna bakacaksınız hem ona bakacaksınız.
Bakın bu yolda da elli beş yapabilirsiniz. yetmiş yazıyor ama illa yetmişi bulacağım diye sakın uğraşmayın.
Sağa döneceğiz.
Aynen. Önce frenle bir yavaşlat. Ha, şimdi bak aynana dön. Ha, sağ taraf kapalıysa emniyet şeridi, yapacak bir şey yok. Siz duracaksınız. Sol aynaya bakıyorsun kızım. Şerite gir. Hayır. Kasise yaklaştığında gazdan çek ayağını. Çok da hızlıysan hafif frene dokunman yeterli. Ama önünde araç varsa tabii ki debriyaj fren yapıp vitesi hemen küçültmen gerekiyor. Dediğim gibi vitesin mantığı bu. Yolun ve trafiğin durumuna göre değişir. Hızınız azaldı mı kesinlikle bire alacaksınız. Ya da durduğunuz anda. iki ile üç ile kalkış olmaz, stop ettirirsiniz. Hadi. Dediğim gibi önünüz boşsa hemen üçleyeceksiniz. Yavaşlat, gazdan çık ayağını. Bak şöyle sağına soluna. Ha, devam et kızım. Devam et. Bak yeşil yandı diye basmayın. Normal hızla gideceksin.
Taksi durağından sol yapacağız ama ışık vardı mı?
Aynen öyle.
Sola geçeyim mi?
Hayır.
Kavşaktan sonra.
Aynen. Sen bir onu düşüneceğine bir ışığı bak. Frenle yavaşlat. Al ikiyi. Sol şeridi uzun süre işgal edemezsin. Bu kavşağa geçtikten sonra. Çünkü orada sola döneceksin. Ver gazı. Hemen iki. Yavaşla. Sol sinyalini ver kızım. Geçme sakın. Sakın geçme. Şimdi bak.
Müsaitse. Efendim. Ha, günaydın, günaydın Fatma. Şu anda turdayız. İki kişi var. Ee, hı hı. on beş dakika sonra falan şeyde bekle. Caminin önünden alalım. Tamam. Hı hı. Tamam Fatma. Tamam. Hadi bay bay. Görüşürüz.
Bu sayısız yani ışıklar.
Hı hı. Ve bu şekilde hazır tut ayağını. Saniye yok. Bak şimdi o kavşakta duracaksın, tamam mı? Buraya yeşil yandığında oraya da yanacak. Hadi. Bas şimdi debriyaja. Frenle yavaşlat. Bak minibüs çok uzakta.
Evet.
Devam et.
Devam ediyorum.
Çevirme artık direksiyonu, yürü. Debriyajı bırak. Gaz ver. Sağ şeritte. Kesinlikle şerit ihlali yapmıyorsunuz. Şimdi sol sinyalini ver kızım.
Bu dönüşü burada yapıyorum hocam.
Evet. U dönüşü değil. Rampaya gidiyorsun.
Tamam.
Yavaşlat. Yavaşla. Al bire. Yavaşla. Üçü aldın ama bak. Karşıya devam et. Şimdi al ikiye. Şimdi burada otuz kilometreyi bul kızım. Debriyaj fren, sert fren yapacağız. Tamam mı sınavda? Çok değil. Gazı kes. Bas debriyaja. Bas hızlıca frene. Bir şey olmadı değil mi?
Hocam niye yaptık bunu?
Bunu yapacaksın sınavda. Tamam mı?
Bir anda.
Evet. Sert fren.
Burada mı yapıyoruz?
Evet.
Sert fren. Hiç sağımıza Hı, tamam.
Seni uyaracaklar. Tamam.
Tam burada.
Al biri. Ya tam burada derken biraz da ileride olabilir.
Ben anlamadım.
Bunun amacı ne acaba, çok merak ediyorum.
Sert fren yapabiliyor musunuz diye.
İşte önüne bir şey
<laughs> Evet, tabii.
Yaptım mı? <laughs>
Ani bir durumda yapabiliyor musun, basabiliyor musun gibi.
Tamam hocam. <clears throat> Tamam, devam ediyorum.
Tamam. Hani çok şey olduğu için böyle içimiz dışımıza çıktığı için sürekli yaptırmıyorum. Sınava birkaç gün kala yaptırıyorum ben bunu.
Ay hocam biz...
Yani bu zaten siz genelde yapıyorsunuz bunu. <laughs> Yani burada yaptırmaları anlamsız.
<laughs> Çok basit. <laughs> Benim için çok basitti.
Aynen öyle. Devam et kızım.
Devam ediyorum.
önceden yaparsan dersin. Önceden bir deneyeyim dedim.
Oy.
Şimdi al iki. Sürpriz oldu değil mi size?
Evet.
Sert ani fren de bu işte. Önünüze işte bir araç çıkabilir, bir yaya çıkabilir ya da bir herhangi bir şey çıkabilir. Bu debriyaj fren sert. Onu kullanacaksınız. Sarı çizgiyi geçip gö- duruyorsun. Yolu görmen lazım. Sağa döneceksin. Devam et kızım. Sağa döneceksin. Git daha git git git. Yolu görmemiz lazım. Yavaşlat. Dur. Burada hiç aceleci davranmayın. Ayağınızı bir ayarlayın. Sakin sakin.
Devam edebilirim aslında.
Sen önce bir ayağını ayarla. Bekle. Bekle.
Edemiyorum. Araba geliyor.
Çünkü solunuzun müsait olması lazım. Hiç aceleye gerek yok. Sakin sakin kızlar. Çok kaldırma. Düze çıkıncaya kadar debriyajı bırakmıyor, bırakmıyorsun.
Debriyaj gaz.
Gaz ver şimdi, debriyajı bırakma. Ver. Şimdi bırak. Yavaş, yavaş. Gazı bırak, gazı. Al ikiyi. Devam et. Sol şerite gir kızım. Sol aynaya bak. U dönüşü yapacaksın. Daha değil. Devam et. Gazı kes. Bak tümsek. Evet şimdi buradan U dönüşü yapıyorsunuz. Bakın Çukurova Kimya'da. Devam et. Biraz geniş alacaksın burayı. Çok hayır, şu şekilde bak. Böyle şerit ihlali yapmadan çevir. Tamam. Sağ şeritten devam et.
Sola geçebilir miyim?
Hayır, devam et. Bir devam et bakalım. Belki sağ şerit boştur ileride. Devam et kızım. Devam et. Devam et. Yavaşla, yaklaşma. Kesinlikle duran araçlara yaklaşmayın. Devam et. Yavaşla. Bakın burayı yavaş yavaş gelin. Al bire. <clears throat> İlla birincide ikincide yapacağım değil. Debriyajı bırakma. Artık hangisinde düzgün durabileceksen bak.
Şu e, şeyde duruyorum.
Üçte dur mesela.
Üçte.
Çok güzel. Evet. İlk dubayı mesela ortaladı. Güzel. Aynanı şimdi yolu görecek şekilde ayarlıyorsun. Aynalar çok önemli. Görmediğiniz yola nasıl gireceksiniz? Burada çok e, şey hızı artırmıyorsunuz. Gaz yok. Debriyaj frenle. Önce soluna bak bakalım araç geliyor mu?
Var.
Geniş araç geliyorsa girme.
Yok.
Gel şimdi geriye yavaş yavaş. Solunuzu da kontrol edin. Gel. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Gel kızım. Gel yavaşla da yavaşla da gel. Gel. Bak beyaz çizgiyi geçtik biraz. Gel. Şimdi dur. Tam sol yap kızım. Zaten üç hamle var burada. Durduğunuzda sağ, tekrar durduğunuzda sol.
İki tur.
Araç dümdüz olduğunda da yavaşla kızım. Yavaşla. Gel, yavaşla gel. Gel çok güzel. O dubayı kurtardık gel. Gel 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 gel. Düz oldu mu? Dur. Şimdi iki tur çevir. Direksiyon sana baksın ikinci turda. Tamam. Şimdi aynaya bak. Arkadaki dubayı. Gel biraz daha gel. Dur. Biraz daha gelebilirsin. Dur. Bunları araç olarak düşün dubaları.
Hı hı.
Dokundurursanız, vurursanız kalacaksınız. Tamam kızım, güzel çık. Mantık bu. Hızınızı azaltarak geleceksiniz. Devam et kızım.
Tam.
Tam sol. Bak. Kontrolsüz kesinlikle çıkış yapmıyorsunuz. Devam et. Devam et kızım. Şimdi sağ sinyalini ver. Bak aynaya. Sağa dönüp düz devam edeceksin.